Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Gündemi takip etmeye devam ediyoruz öğrenci arkadaşlarımız için. Yepyeni bursların yanında staj yapabileceğimiz yeni alanlar da ilgi alanlarımız içerisinde bildiğiniz gibi. Ulusal Staj Programı ile ilgili bugünlerde pek çok arkadaşımıza mail geldi. Teklif mailleri aldıklarını belirten çok sayıda mesaj alıyorum sizlerden. Ancak burada merak ettiğiniz, sorduğunuz nokta şudur ki kurumunuzla görüştüğünüzde asgari ücret tutarında bir ücret almayacağınızı, asgari ücretin 3'te 1'i kadar bir ücretlendirme alacağınızı söylüyorsunuz. Oysa ki pek çok videoda Cumhurbaşkanı'nın paylaştığı artık 2023 yılından itibaren yaz stajları için öğrencilere asgari ücret tutarında, yani şu anda 8500 lira bir ücret ödeneceği haberlerini sizlerle paylaşmıştım. Bakın arkadaşlar, kurumlara resmi yazı gitmiştir gitmemiştir tabii ki o konuda emin değilim ama şu konuda eminim ki Cumhurbaşkanı'nın yaptığı konuşmalardan bir tanesini bakın buraya bırakıyorum.
Yaz stajları için ödediğimiz asgari ücretin %30'una tekabül eden rakamı 2023'ten itibaren asgari ücret seviyesine yükseltiyoruz.
Burada 2023 yılından itibaren artık asgari ücret kadar öğrenciler staj ücreti alacağını Cumhurbaşkanı kendisi söyledi. Peki alamıyorsanız ne yapmanız gerekir? Öncelikle CİMER'e yazabilirsiniz. Resmi olarak yürürlüğe girip girmediği konusunda. Eğer ki mağdur olduğunuzu düşünüyorsanız tabii ki yine öncelikle CİMER'den bir bilgi almakta fayda var. Bu konu bu kadar. Yeni gelişmelerle karşınızda olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Şimdilik hoşça kalın.